Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır gerçekten çok lezzetli nefis bir kaşık turşusu tarifiyle geldim. İsterseniz kış ayında saklayın, isterseniz de hemen yapıp tüketin. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden tarifin yapım aşamasına geçiyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip turşuda kullanacağım bütün sebzeleri öncelikle sirkeli suda beklettim ve daha sonra bol suyla yıkadıktan sonra kuruladım ve küçük küçük doğramakla başlıyorum. Sebzeleri doğramaya kabuklarını soyduğum iki kilo havuçtan başladım. Ben doğrarken bu şekilde kesme aparatı kullandım şekilli. Sizler isterseniz normal bıçak ile de küp küp doğrayabilirsiniz. Havuçların ardından bir kilo salatalığı da aynı şekilde küçük küçük doğruyorum. Turşularınızı kurduktan sonra uzun ömürlü olabilmesi için mutlaka sebzelerinizin taze ve mutlaka bol suyla yıkanması gerekiyor. Salatalığın ardından bir kilo acuru da aynı şekilde küçük küçük doğruyorum. Sebzelerinizi isterseniz daha küçük ya da daha büyük doğrayabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Acurun ardından yarım kilo acı kıl biberi de küçük küçük doğruyorum. Ben acı kıl biber kullandım. Sizler isterseniz tatlı kıl biber de kullanabilirsiniz. Kıl biberin ardından yarım kilo tatlı köy biberini de küçük küçük doğruyorum. Bütün sebzeleri doğradıktan sonra kabuklarını soyduğum bir baş sarımsağı da bıçak yardımıyla gelişigüzel doğruyorum. Doğrama işlemi bittikten sonra kavanozlara doldururken sebzelerin eşit bir şekilde kavanozlara girmesi için şöyle güzel bir şekilde karıştırıp harmanlıyorum. Bu kullandığım sebzelerin içerisinde sevmediğiniz ya da daha çok sevdiğiniz sebzeler varsa miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz ve istediğiniz sebze çeşidini bu kaşık turşusunun içerisine ekleyebilirsiniz.
Karıştırma işlemi bittikten sonra bir litrelik kavanozların içerisine sebzeleri dolduruyorum. Ben bir litrelik kavanoz kullandım. Sizler isterseniz daha küçük kavanozlara da doldurabilirsiniz. Sebzeleri doldururken arada bir elimle şöyle bastırıyorum ki daha fazla sebze sığsın. Evet, birinci kavanoz doldu ve kalan diğer sebzeleri de aynı şekilde kavanozların içerisine dolduruyorum. Evet, siz izlerken ben de size burada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Bir de beni hangi şehirden takip ettiğinizi ve izlediğinizi yorumlarda belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu hazırladığım sebzelerden altı tane bir litrelik kavanoz doldu ve artık turşumuza lezzet verme aşamasına geldik. Her bir yemek kaşığı için bir yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Kaya tuzu ya da salamuralık tuz kullanabilirsiniz. Kaya tuzunun ardından her bir kavanoz için bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Sizler de turşularınızı kurarken mutlaka ama mutlaka kaya tuzu ya da salamuralık tuz kullanmanızı tavsiye ederim. Yemeklik tuz kullandığınız turşularınızda erime olur. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Şekerin ardından bir çay kaşığı silme limon tuzu ekliyorum her bir kavanoz için. Limon tuzunun ardından her bir kavanoz için bir çay bardağı sirke ekliyorum. Ben elma sirkesi kullandım. Hiç fark etmez. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. İsterseniz hem elma hem de üzüm sirkesini karışık bir şekilde de kullanabilirsiniz. Sirkeyi de ekledikten sonra kavanozların üzerini geçecek kadar kaynar su ekliyorum. Suyu mutlaka sıcak değil de kaynar bir vaziyetteyken kavanozların içerisine dolduralım. Kaynar suyun ardından bir kaşığın sapıyla kavanozların havasını alalım. Bu işlem gerçekten çok önemli. Mutlaka ama mutlaka kavanozların havasını almanız gerekiyor. Kavanozların havasını güzel bir şekilde aldıktan sonra her bir kavanoz için bir dilim limon ekliyorum. Gerçekten limon turşumuza çok güzel bir aroma veriyor ama isterseniz eklemeye de bilirsiniz.
Kavanozların havasını aldığımız için bir tık suda eksilme oldu ve kaynar su ile suyu tamamlayıp daha önceden kullanılmamış yeni bir kapak ile sıkı bir şekilde kapatıyorum. Kavanozların kapaklarını kapatırken iki geri bir ileri tekniğiyle sıkı bir şekilde kapatıyorum. Kapaklarını kapattıktan sonra şöyle isterseniz biraz sallayıp ters çevirin, isterseniz de hiç sallamadan ters çevirebilirsiniz. Ters çevirdiğim kavanozları bu şekilde bir gece bekletiyorum ve daha sonra kavanozları düzeltiyorum. Hazırladığımız bu kaşık turşusunu isterseniz kış için yapın, isterseniz de hemen yapıp üç gün sonra açıp afiyetle tüketebilirsiniz. Evet, bu da turşumuzun üç gün sonraki hali. Sizin de gördüğünüz gibi havalar çok sıcak olduğu için neredeyse turşumuz tamamen olmuş. Kavanozun bir tanesini hemen açıp sizlere turşunun ne kadar lezzetli olduğunu yakından da göstermek istiyorum. Dediğim gibi sizler de istediğiniz ya da sevdiğiniz sebze çeşitleriyle bu kaşık turşusunu yapabilirsiniz. Bu nefis kaşık turşusunu isterseniz pilavla, isterseniz kısırla, isterseniz makarnanın yanında, isterseniz de kebapla birlikte tüketin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.